Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle matematik etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin adı içine koy ve ölç. Terazi ağırlık ölçmeye yarayan alettir. Terazi, yap, terazi yaparken neler kullandığımı söylemek istiyorum. Hangi malzemeleri kullandığımı söylemek istiyorum sizlerle. Renkli şölinleri aldım, sardım askıları. İki adet kutu bardağı aldım. Parmak boyasıyla boyadım. İki, iki adet şölin yardımıyla delik açtım. Ve askıya sabitledim. Ve terazim hazır oldu. Sizce mandallar mı ağır gelir? Yoksa plastik kutu mu? Görelim. Mandalları sayarak atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ise plastik kutuları atalım. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mandallar ağır aşağıda kaldı. Çünkü içinde demir olduğu için ağır geldi. Ama plastik kutu hafif oldu, içi, içi boş plastik olduğu için hafif geldi. Şimdi ise pamuk mu ağır gelir yoksa taşlar mı ağır gelir? Görelim bakalım. Pamukları sayarak atıyorum. bir, iki, üç, dört. Taşlarımızı atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pamuk hafif olduğu için yukarıda kaldı. Taş ise ağır geldiği için aşağıda, aşağıda kaldı. Bu, bu matematik etkinliğin amacı çocuk hafif ağır kavramını öğrenir. Sayı kavramını öğrenir. Hangisinin ağır, hangisinin hangi malzemenin ağır, hangisinin hafif olduğunu öğrenir. Hangisinin aşağı, yukarı kavramını öğrenir.